Herkese iyi akşamlar. Şimdi ben size bugün çok hoşuma giden bir e, fıkra gibi bir olay anlatacağım. Tarih öncesi işte üç yüz dört yüzlü yıllar milattan önce Pisagor her şeyin rakamlardan oluştuğuna ilgili Pisagorculuk e, diye bir e, akım yaratıyor. Öğrencileri var. Bu Pisagor dediğimiz kişi karşınıza Pitagoras diye çıkınca o da aynı kişi. Ee, <clears throat> özellikle Pisagor bağlantısı çok önemli. Bir dik üçgen olmak koşuluyla, yani doksan derece olmak koşuluyla üçgenin her iki kenarının karesi hipotenüsün karesine eşit diye bir e, teoremi var ve bugün ortaokulda mı lisede, zannedersem lisede öğretilen e, çok kullanışlı bir teorem. Pisagor bunu yapıyor fakat bir kişi bu bağlantının eşkenar üçgende tutmadığını gösteriyor ve onu öldürüyorlar. <laughs> Adam bağlantının, teoremin tutması için Pisagorcular adam öldürüyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Tarihte neler olmuş? Ve bir işte karikatür var. <laughs> Adamı denize atıyorlar ya da e, denize atıyorlar diyelim. Çünkü olduğu yer e, Sirakuza, e, işte bugünkü Ege adalarından biri galiba. Şey e, diyor ki adam atılınca bu yaptığınız irrasyonel. <laughs> Bana çok komik geldi. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, öykünmeyi, hırlamayı, fışfışlamayı, dedikodu yapmayı unutmayın. Görüşürüz.